Yeni halka arz bültende onaylandı. otuz milyon lot bedel, yedi buçuk pay satışı, çoğunluk bedelli. Firmanın piyasa değeri bir nokta sekiz milyar, tahta büyüklüğü beş yüz yirmi beş milyon, ufak bir tahta. Halka arz sonrası P D D D'si iki altmış bir. Bilançolara bakalım. iki bin yirmi üç yıllığa bakalım. Firmanın brüt kar marjı düşük. Bu yüzden brüt kar marjında çok az bir oynamayla büyük değişiklikler olabilir. Karlılık anlamında yani. Esas faaliyet karı kırk beş milyon, on beş milyon finansman geliri var, yüz üç milyon finansman gideri var. Baktığımızda hani finansman durumları esas faaliyet karından daha yüksek eksiye girmesine sebep oluyor. Sonra parasal kazanç imdadımıza yetişiyor. Bu kısım enflasyon muhasebesiyle geldi biliyorsunuz. Ve vergi öncesi kar etmiş gözüküyor. Sonra da bir vergi gideri ödüyoruz ve sekiz milyon kar etmiş. iki bin yirmi üç karlılık zayıf. iki bin yirmi iki karlılık daha iyi. Çünkü orada hem brüt kar daha iyi. Tabi burada hep enflasyon muhasebesi var bu kalemlerde. iki bin yirmi ikide hem brüt kar daha iyi, hem esas faaliyet karı bir tık daha iyi, hem de finansman giderleri düşük. Çünkü o zaman faizler daha düşüktü. Ve vergi gideri daha azmış. Yani iki bin yirmi iki kar güzel, iki bin yirmi bir kar daha da güzel. Çünkü brüt kar çok yüksek demek. iki bin yirmi birde yüksekmiş demek ki pamuk fiyatları. Firmanın sitesine girdiğimizde aşağı doğru iniyorum ve burada pamuk grafiğini koyduğunu görüyoruz. Yani pamuk yükselirse bu hissede daha çok kar eder ve hissede yükselir otomatikman. İşte ürünlere böyle pamukları falan koymuşlar. Mısır, pirinç, üre, linter pamuğu ve organik balya pamuğu. Firmanın iki bin yirmi birdeki karı çok iyi, iki bin yirmi üçteki karı zayıf. Pamuk fiyatlarını takip etmek gerekiyor. İlk çeyrekte ise brüt kar bile eksi olmuş. Bu nasıl oluyor? Yani zararına mı sattı? Hayır, zararına satmadı. Demek ki maliyetler yüksek geldi. E tam enflasyonu amorti edemedi demek. Çünkü enflasyon muhasebesi var bilançolarda. Hani T L bazlı kar etmiştir tabii ki ama demek ki enflasyona karşı çok da yüksek bir marjla çalışamadı demek ki ilk çeyrekte. Ama ilk çeyrekte işte personellere falan her şeye orada zam yaptı. Ama ilk çeyrekte personellere zam yaptığı için asgari ücret zammının etkisini görüyoruz. Bu yüzden sıradaki bilançolar brüt kar daha iyi gelebilir. Bir de pamuk fiyatlarını da takip etmek lazım. Yani pamuk fiyatları düşük. Bakın bu dolar bazlı grafik muhtemelen. E, bin beş yüzden altı yüz doksan üçe düşmüş. Yani yarı fiyatına düşmüş. E, tabii ki firmanın karlılığını bu durum etkiliyor. Firma karlılık anlamında şu anda çok iddialı değil ama pamuk fiyatları uçar. O zaman hani iki bin yirmi birdeki gibi karlar görürüz. O zaman daha iyi olur. Firmanın iki bin yirmi birden beri öz kaynağı hemen hemen aynı kaldığını, yani enflasyon bazında ancak koruyabildiğini görüyoruz. Firma çok hızlı büyüyen bir firma değil yani. Firmada personel sayısının iki bin yirmi birden bu yana aslında iyi artış olmuş ama hani firmada az personel var. Küçük bir firma çünkü. Bu yüzden az bir artış bile, hani birkaç kişi artsa bile yüzdelik olarak büyük bir anlama tekabül ediyor. Patrona bakalım. Marmara'da İngilizce işletme mezunu.
Sonra Amerika'da pazarlama ve yönetim eğitimi almış. Sonra da firmayı kurmuş. Yunanistan'da faaliyet gösteren Yaka ve Blue Farm şirketlerinin kurucusu. Toplam varlıkların ise enflasyon bazında biraz kısmi bir düşüş yaptığını görüyoruz yıldan yıla. FAVÖK'e bakalım çünkü evet firmada esas faaliyet karı çok iyi değil. Bakın bu FAVÖK esas faaliyet karı. Sonra buna amortisman ekliyoruz ve FAVÖK'ü buluyoruz. Peki firmada çok yüksek amortisman mı var? Bakıyoruz, çok yüksek bir amortisman yok. yüzde kırk çırçır fabrikası depo ve ekipmanları yatırımı, yüzde on çeşitli şirketlerin paylarının satın alınması veya iştirak edilmesi veya yeni ortaklıklar kurulması. Bu kısım güzel çünkü burada sürprizler çıkabilir. Çok iyi bir firmaya iştirak edebilir. yüzde on Yaka veya Blue Farm'ın mevcut meyve üretim kapasite ve verimlilik artışına yönelik yatırımlar ve G E S yatırımları. Bakın sadece pamuk üreticisi olarak değerlendirmeyin. Burada meyve üretim falan bundan da bahsediyor. yüzde kırk işletme sermaye. Fiyat istikrarı var mı? Evet, otuz gün. Brüt halka arz gelirinin yüzde yirmisi planlanıyor. Tabii ki hisse düşecek olursa bu kullanılacak. Hisse halka arz fiyatının üstünde olursa gerek yok. Peki hisse düşer mi? Yani lotu az. Lotu az olduğu için ve tamamen bireysel eşit dağıtım olduğu için düşmesi bence zor. Bence tahta açılır açılmaz yükselir. Ortaklar tarafından verilen taahhüt bir yıl boyunca hisse satışı yok. Ayın yirmi beş yirmi altı tarihleri arasında iki iş günü, yani Perşembe, Cuma talep toplama. Kodu D C T T R katılım endeksine uygunmuş. Peki hisse kaç lot verecek? otuz yedi buçuk milyon lot var. iki milyon katılım olursa on sekiz lot verecek. Bu da yaklaşık iki yüz elli iki liraya denk geliyor. İzlediğiniz için sağ olun.